Japonca 50 ders serisinin 37. ile birlikteyiz. Bugün komplike sorular sormaya başlayacağız. Nasıl, ne dersin, nasıl olur, ne yaparak gibi sorular bu dersin ana konusu. Ve bir hatırlatma, 3 ders sonra yani 40. derse geldiğimizde Japonca giriş seviyesi sona erecek. Yani N5 seviyesindeki grameri tamamıyla bitirmiş olacağız. Elbette söylemesi kolay, yapması zor. Yani Japonca sıfırdan başlıyorsanız birinci dersten 40. derse kadar serimizi devam etmeniz tabii ki sizin için büyük bir emek anlamına geliyor. Ama Japoncayı öğrenmek istiyorsanız artık kaynaklar elinizin altında. Başlamadan önce bu videoları beğenmeyi de lütfen unutmayın. Sizin bu beğenilerinizle bizim videolarımız YouTube'da daha üst sıralarda yer alacak ve daha fazla kişiye ulaşabileceğiz. Ve hatta mümkünse lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakın. Fikirlerinizi bana ulaştırın. Peki bu hatırlatmadan sonra hazırsanız 37. ders. 37. ders nasıl kitaplar seversin başlığını taşıyor. Bugün 5 farklı konu göreceğiz. Nasıl, nasıl olur, neden, ne yaparak, hangi, ne kadar gibi ifadeler bugün karşımıza çıkacak. Hadi biriyle başlayalım. Do, ikaga, nasıl, nasıl olur anlamlarını taşıyor. İkisi aslında birbirine benziyor. Ikaga biraz daha kibar bir kullanım ama ileride küçük nüanslardan bahsedeceğim. Mesela kibun wa dou desu ka? Kendini nasıl hissediyorsun? Kibun aslında ruh hali demek. Yani kibun wa dou desu ka dediğimde ruh halin nasıl gibi bir Türkçesi var ama kendini nasıl hissediyorsun? Kibun wa dou desu ka? Saikin shigoto wa dou desu ka? Son zamanlarda işlerin nasıl, işlerin nasıl gidiyor? Bakın yine dou desu ka yapısını kullandım. Eğer geçmişten bahsetseydim dou deshita ka demem lazım. Des, deshta'ya dönüşecekti. Şimdi de gelin ikaga ile ilgili birkaç cümleye bakalım. Sushi wa ikaga desu ka? Sushi'ye ne dersiniz? Sushi nasıl olur? Yani karşı tarafın beğenisini sorduğumuzda bu yapıyı kullanabiliyorsunuz. Şöyle deseydim. Sushi wa dou desu ka? Sushi nasıl demiş oldum ama sanki şöyle bir kullanım gibi o zaman zihnime canlanıyor. Karşı taraf sushi yiyor ve tadını merak ediyorsunuz. Nasıl bulmuş yani? Sushi wa dou desu ka? O zaman belki tuzlu ya da başka türlü bir cevap alabilirsiniz. Ama sushi wa ikaga desu ka dediğinizde sanki daha sushi yememiş, karşı tarafa bir teklif sunuyorsunuz gibi bir izlenim oluşuyor bende. Onomimono wa ikaga desu ka? İçeceğe ne dersiniz? İçecek nasıl olur? İçecek alır mısınız?
Şöyle bir cümlemiz. Nihon no seikatsu wa dou desu ka? Japonya yaşamı nasıl? Ya da Japonya'da yaşam nasıl? Kono akai seita wa ikaga deshou ka? Bu kırmızı kaza ne dersiniz? Bakın satıcı büyük ihtimalle bu tarz bir cümle kuracaktır. Kono akai seita wa ikaga deshou ka? Dou desu ka ve ikaga desu ka aslında birbirine yakın kelimeler. Az önce söylediğim gibi. Ama do yapısını farklı birçok şekilde görebiliriz. Tabii ki seviye olarak bunlar biraz daha ileri seviye, ileride karşınıza çıkacaktır ama şimdiden ben size küçük bir parantez açmak istedim. Konuşma dilinde şu tarz şeyler duyabilirsiniz. Do omou, do omou, ne düşünüyorsun? Do soru, do soru no, ne yapacaksın? Doshita, doshita no, ne oldu? Do kaku no, do kaku, nasıl yazarsın, nasıl yazılır? Do demo ii, do demo ii. Ne olsa fark etmez. Ne olursa olsun fark etmez. Bakın bunlar konuşma dilinde karşımıza çıkabilecek ifadeler ve aslında köklerinde do ifadesi var. İleride karşımıza çıkacak olan şeyler. Şimdiden sadece bilgi vermek istedim. Peki gelin birkaç fragman dinleyelim. Hazırsanız başlayalım.
どうだった？
Bir daha gelsin.
どうだった？
Do datta dedi değil mi? Do datta. Aslında bu do deshita ka, do deshita ka'nın samimi formu. Çünkü anne bakın kızına soruyor. Do datta nasıldı?
どうするんだバズ。
Bir daha gelsin.
どうするんだバズ。
Do surunda bazu. Do surunda bazu. Ne yapacaksın baz? Bakın yine aynı şekilde samimi Japonca kullanımı. Eğer kibar formu tercih etseydi do shimasu ka bazu-san derdi değil mi? Do shimasu ka bazu-san. Peki bir tane daha gelsin.
俺のことはどうでもいいから。俺のことはどうでもいいから。
Ore no koto wa dou demo ii kara. Beni boş ver. Ben önemli değilim. Do demo ii desu. Do demo ii kara. Bir tane daha.
どうしたの？コロッケ食べる？
Bir kez daha.
どうしたの？コロッケ食べる？
Doshita no korokke taberu? Korokke bir kızartma değil mi? Bir yemek ismi. Neyin var? Korokke yer misin? Bakın doshita no? Doshita no?
İkinci konumuz どうして, neden, niçin demek. どうして. どうして日本へ来ましたか? Neden Japonya'ya geldiniz? その事故はどうして起こったかな? Bu kaza niçin meydana geldi acaba? どうして起こったかな? Niçin meydana geldi? Sondaki kana acaba sanki kendi kendine konuşuyormuş gibi bir izlenim veriyor. Şimdi iki tane cümlemiz var. どうして授業サボりましたか? Niçin dersi astın? どうして僕に嘘をつきましたか? Neden bana yalan söyledin? Bakın どうして yine birebir Türkçe gibi neden, niçin anlamına geliyor. Cümlenin başında da kullanabiliyoruz. Fragmanlara geçelim.
ちょっと待って、テレビの中の人がどうして目の前に？
Biraz uzunca bir daha gelsin.
ちょっと待って、テレビの中の人がどうして目の前に？
ちょっと待って。テレビの中の人がどうして目の前に? Dur biraz. Televizyondaki kişi neden gözümün önünde? Yani şu an tam karşımda, gözümün önünde. どうして? Bir tane daha.
どうして親切にしてくれるんですか？
Bir daha.
どうして親切にしてくれるんですか？
どうして親切にしてくれるんですか？どうして親切にしてくれるんですか? Neden bana karşı naziksiniz? Neden bana iyilik yapıyorsunuz? Üçüncü konumuz どうやって, nasıl, ne yaparak. Fark ettiniz mi? Bakın yine do'la başlıyor değil mi aslında? Yatte yarimas'tan geliyor. Yarimas yapmak demek. Yatte yaparak. どうやって nasıl yaparak, yani ne yaparak, nasıl gibi bir anlamı var. 駅までどうやって行きますか? İstasyona kadar nasıl giderim? 日本語どうやって勉強しましたか? Japoncayı nasıl çalıştınız? Nasıl öğrendiniz? どうやって漢字を覚えるんですか? Nasıl yani ne yaparak kanji ezberliyorsunuz? このケーキをどうやって作りましたか? Bu keki nasıl yaptınız? Fark ettiniz değil mi? Bakın どうやって'nin yeri değişebiliyor. Mesela son cümleyi de どうやって'yi başa da alabilirim. どうやってこのケーキを作りましたか da diyebilirim. Fragmanlara geçelim.
笑う？どうやって？
Warau gülmek demek. Waraimasu sözlük hali warau.
笑う？どうやって？
Warau どうやって. Gülmek mi? Nasıl? Dördüncü konumuz donna, ne tür, nasıl gibi bir anlamı var. Fakat dikkat edeceğimiz konu donna'dan sonra bir isim gelmesi gerekiyor. Mesela Tanaka-san wa donna hito desu ka? Tanaka-san nasıl bir insandır, nasıl bir kişidir? Bakın donna'dan sonra hito, donna hito, nasıl bir kişi, bir isim geliyor. Donna hon ga suki desu ka? Nasıl kitaplar seversin? Ne tür kitaplar seversin? Konu başlığımızda değil mi? Donna josei ga taipu desu ka? Nasıl kadınlar senin tipin? Yani nasıl kadınlardan hoşlanırsın? Type, tip demek. Donna hon o kaimashita ka? Ne tür bir kitap satın aldın? Nasıl bir kitap aldın? Donna hon. Fragmanlarla devam ediyoruz.
わからない。どんな映画作りたいか。
Bir daha gelsin.
わからない。どんな映画作りたいか。
Wakaranai. Donna eiga tsukuritai ka? Wakaranai. Bilmiyorum nasıl bir film yapmak istediğimi. Bakın devrik bir cümle var. Aslında cümle şöyle olması lazımdı. Donna eiga tsukuritai ka wa wakaranai. Nasıl bir film yapmak istediğimi bilmiyorum. Ama tabii ki devrikte kullanabiliriz. Wakaranai donna eiga tsukuritai ka. Bilmiyorum nasıl bir film yapmak istediğimi. Donna eiga nasıl bir film. Bir tane daha gelsin.
どんな絵を描いてたんですか？
Duyması biraz zor değil mi? Bir daha gelsin mi?
どんな絵を描いてたんですか？
E resim demekti. Kaku resim çizmek, resim yapmak. Donna e o kaite itan desu ka? Donna e o kaite itan desu ka? Nasıl bir resim çizdiniz? Nasıl bir resim? Donna e. Bakın donna'dan sonra e yeni bir isim geliyor. Bir tane daha.
どんな手を使ってもいい。
Bir daha.
どんな手を使ってもいい。
Burada geçen T el demek değil aslında elin kanjisi ama araç. Donna te o tsukatte mo ii. Hangi yolu kullanırsanız kullanın, hangi aracı, hangi yöntemi kullanırsanız kullanın fark etmez. Donna te o tsukatte mo ii.
Beşinci ve son konumuz. Az önce donna vardı. Şimdi donna ni, sonuna ni ilave edeceğiz. Ne kadar? Fakat burada derecenin çokluğu manasını veriyor. Donna ni. Genellikle de daha sonra sada ya da samda, semde gibi eklerle devam ediyor. Hemen mantığına bakalım. Eğer bu şekilde devam edeceksek, yani ne kadar yapsam da etsem de diyeceksem, bir eylem kullanacaksam fiili t'li hale getiriyorum. Mo'yu ilave ediyorum ikinci kısımda. Yani donnani dedikten sonra fiili, eylemi t'li hale getireceğim. Mo'yu ilave edeceğim. Eğer bir nağlı sıfat ya da isimse söz konusu olan demo gelecek. Hemen arkasında nağlı sıfat ve ismin hemen arkasına demo ifadesini ilave edeceğim. Eğer bir i'li sıfatsa da i düşecek, kutemo, i düşecek, kutemo ifadesini alacak. Şimdi tek tek örneklerle açıklayacağız. Hazır mısınız? Öncelikle eylemden sonra neydi? Fiili t'li hale getirip mo'yu ilave ediyorduk. Gambarimas, gambaru, çalışmak, elinden geleni yapmak demek. Peki şimdi yapacağım şey, elimden geleni yapsam da gibi bir ifade eğer kullanacaksam fiili önce t'li hale getiriyorum, mo'yu ilave edeceğim. Gambarimas, gambaru, birinci grup bir fiil. T'li hali gambatte. Gambatte mo dersem çalışsam da demiş oldum. O zaman şöyle bir cümle kuralım. Donnani gambatte mo gokaku dekinakatta. Ne kadar çalışsam da geçemedim, sınavı geçemedim. Bakın ikinci kısım gokaku dekinakatta geçmiş zaman. Fakat gelecek zaman da olabilir. Donnani gambatte mo gokaku dekinai. Ne kadar çalışsam da geçemeyeceğim de diyebilirim. Yani ikinci kısmın zamanını istediğim gibi geçmiş zaman, gelecek zaman yapabilirim. Nasıldı? Eylemi önce t'li hale getirdim, sonra mo'yu ilave ettim değil mi? Şimdi gelin nağlı sıfat ve isimlere bakalım. Hemen arkasına demo'yu getirmem yeterli. Nağlı sıfattan gidelim. Mesela suki sevmekti. Sevsem de diyeceksem eğer suki'den sonra hemen demo'yu ilave etmem lazım değil mi? Suki demo dersem sevsem de demiş oldum. Başına donnani'yi getirirsem, yani donnani suki demo dersem ne kadar sevsem de demiş oluyorum. Kanojo no koto ga donnani suki demo kokuhaku wa dekinakatta. Onu ne kadar sevsem de açılamadım. Kokuhaku suru, kokuru, kokuhaku suru. Açılmak yani hislerini söylemek. Genellikle de sevdiğini söyleme durumu. Kokuhaku shimasu. Kokuhaku isim hali. Kokuhaku suru, kokuhaku shimasu. Açılmak, hislerini söylemek demek. Son olarak da gelin i'li sıfatlara bakalım. Ne demiştik? İ düşüp kutemo ifadesini ilave edecektik. Mesela atsui sıcak demek. Yani sıcak olsa da diyeceksem eğer nasıl diyeceğim? İ düşüyordu, kutemo geliyordu değil mi?
Atsukute mo dersem sıcak olsa da demiş oldum. Başına donnani'yi getireyim. Donnani atsukute mo neru toki wa kura o kesu. Ne kadar sıcak olsa da yatarken klimayı kapatırım. Bakın ne kadar sıcak olsa da donnani atsukute mo. Şimdi bir cümle karşımıza çıksın. Nihongo ga donna ni muzukashii ka yoku wakatta. Japonca ne kadar zor çok iyi anladım. Aradaki farkı anladınız mı? Az önce ne kadar olsa da etse de gibi fiilleri temo'yu getirdik ya da demo ifadesiyle kullandık. Ama buna mecbur değiliz. Bu cümleye bir bakın. Nihongo ga donna ni muzukashii ka yoku wakatta. Donna ni muzukashii ka. Ne kadar zor, yani ne kadar zor olduğunu çok iyi anladım. Bakın muzukashi iyili bir sıfat. Yani donnani'den sonra direkt bir sıfat da getirebilirim. Ama tabii ki anlam farklı oluyor. Az önceki seda, sada gibi bir ifade burada yok. Japonca ne kadar zor çok iyi anladım. Donna ni muzukashii ka yoku wakatta. Birkaç fragmanla devam ediyoruz. Yazılı geldi, yazılı geldi. Hemen durduracağım. Durdurdum. Tabii ki buradaki kanjiyi okumak biraz zor. Ama bakın donnani diye başlıyor değil mi? Donnani yani ne kadar. Ve bakın bir fiili var demo ya da fiili te'li hale getirmiş, mo'yu ilave etmiş. Burada aslında sakendemo yazıyor. Sakebu. Haykırmak. Donnani sakendemo mo todokanai. Ne kadar haykırsam da artık ulaşmayacak. Sakebu birinci grup bir fiil. Te'li hali sakende, sakendemo. Donnani sakendemo dersem ne kadar haykırsam da demiş oldum. Bir tane daha.
どんなに幸せな家族にも秘密がある。
Bir daha gelsin mi?
どんなに幸せな家族にも秘密がある。
Donna ni shiawase no kazoku ni mo himitsu ga aru. Shiawase mutlu demek. Himitsu sır. Kazoku aile. Bir daha. Donna ni shiawase no kazoku ni mo himitsu ga aru. Ne kadar mutlu ailelerin de sırları vardır. Bugünün son fragmanı. Biraz uzunca, biraz zor bir fragman ama gelin dinleyelim.
どんなに練習してもいつもたくさん拍手をもらえるのはユニの方なんです。
Donnani'yi yakalayabildiniz mi? Bu arada renshu suru, renshu pratik yapmak demek. Pratik yapmak. Renshu shite mo pratik yapsam da. Hakushu alkış demek. Bir daha.
どんなに練習してもいつもたくさん拍手をもらえるのはユニの方なんです。
どんなに練習してもいつもたくさん拍手をもらえるのはエニの方なんです。 Eni kız kardeşiydi diye hatırlıyorum filmde. Ne kadar pratik yapsam da her zaman çok alkış alan, alkışı çokça alan Eni oluyor. どんなに練習しても ne kadar pratik alıştırma yapsam da. Bakın fiili t'li hale getirdik, mo'yu ilave ettik. しても. Nasıldı? Bugün biraz hızlı tempolu gittim. Bu derste kullandığımız fragmanlar, isimleri, filmlerin isimleri ve yönetmenlerin isimleri karşınızda. Ne yaptık? 5 konuya yöneldik. Öncelikle nasıl, nasıl olur derken do, いかが yapısını kullandık. Nihongo wa do desu ka? Japonca nasıl? いかが derken genellikle karşı tarafa bir şey sunarken ya da beğenisini kullanıyorduk. お茶はいかがですか? Çay içer misiniz derken いかが'yı tercih edebiliyorduk. どうして neden demekti. どうして日本語を勉強していますか? Niçin Japonca çalışıyorsun? どうやって nasıl, ne yaparak? どうやって日本語を勉強していますか? Ne yaparak, nasıl Japonca çalışıyorsun? どんな hangi demekti. Mesela hangi kitapları kullanarak Japonca çalışıyorsun? どんな教科書を使って日本語を勉強してますか? どんな教科書 hangi kitap? Ama buradaki ders kitabı. Hangi ders kitabı? Ne kadar, どんなに, ne kadar çalışsam da Japonca öğrenemem. Ya da ne kadar çalışsam da olmuyor. どんなに勉強しても日本語はできない。どんなに勉強してもダメです。 Bakın どんなに dedikten sonra fiili t'li hale getirdim, mo'yu ilave ettim. Peki bugün 5 yapıyı birlikte gördük. Nasıl, zor muydu? Umarım zorlanmıyorsunuzdur. 37. konunun sonuna geldik. 3 konu sonra Japonca giriş seviyesini arkamıza bırakacağız. Bitirmeden önce bugünün önemli kelimeleri karşınızda. Bir kez okuyacağım. せいかつ, yaşam. おもう, sanmak. 事故, kaza. おこる, oluşmak. うそ, yalan. うそを言う, yalan söylemek ama daha çok うそをつける ile kullanılıyor yalan söylemek. おぼえる, ezberlemek. タイプ, tip. わらう, gülmek. えいが, film. ごうかく, sınavı geçme. ごうかくする, ごうかくします değil mi? Fiil hali. こくはく, içini açma, duygularını söyleme. こくはくする, sözlük hali. Ama daha çok kokuru diye kullanılıyor. Kokuru, içini açmak. ねる, uyumak. むずかしい, zor. さけぶ, haykırmak. とどく, ulaşmak. ひみつ, sır. 秘密がある, sır olması. しあわせ, mutlu. 拍手, Alkış. Dikkat edin, akuşu yani eğer A'la başlarsa akuşu el sıkışma demek. 暑い sıcak. クーラー klima. クーラー消す klimayı kapatmak. クーラーつける klimayı açmak. 練習 alıştırma demek. 練習する alıştırma yapmak. Bugünün sonuna geldik. Bu videoları beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. İleride görüşmek üzere. Hoşçakalın.